Buna ne istiyorsun reis?
O da gelsin bir dakika.
Tamam. 100 lira. Döner bu hayatı. Ama iCloud vardır. Ben alsat yapıyorum ha. Ben alıyorum satıyorum, yapıp satıyorum ya.
Evet.
Bak ne var?
O ne?
Ne bu, ne biliyor musun? Kral ne istiyorsun buna? Bir laptop daha ama bu Casper'ın. Ne istiyorsun abi buna? Hı?
Bu kadar çok.
Ben İstanbul'da da çok aldım, şey yaptım. Adam dedi ki iCloud yok kardeşim, güven bana. Mekanizması sağlam mı bilmiyorum ama. Aa geldi lan. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şu an şarj oluyor. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdi Bal. Bugün İzmir'deyim. İzmir'de kurulan Tepecik Bit Pazarı'na gideceğiz. Gerçekten çok meraklıyım. İzmir'le İstanbul arasındaki farkı gerçekten sizlere göstermek istiyorum. Fiyat farkı olsun, ürün farkı olsun, neler bulabileceğimizi göstereceğim. İstanbul'da gerçekten çok çeşitli olduğunu biliyoruz. Biliyorsunuz da diğer videolarımı izlemişsiniz. Burada çok çeşit bulabilecek miyiz? Ne tarz ürünler bulabileceğiz? Ben de çok meraklıyım. İzmir'de ilk defa bit pazarına gideceğiz. Bornova'da kuruluyor, Tepecik'te kuruluyor, Karşıyaka'da kuruluyormuş. Bir de Kahramanlar diye bir yer varmış. Orası çok sıkıntılı olduğu için de oraya gitmeyi tercih etmedim. Çünkü orada telefon hırsızlığı, işte kamerayla gideceğim için de pek tercih etmedim. <laughs> Biraz da korkuttular. O yüzden oraya gitmeyeceğim. Şimdi Tepecik'te kurulan bit pazarına gideceğiz. Çok meraklıyım. Sizleri fazla tutmak istemiyorum. Direkt videoya geçeceğiz. Haydi gidelim. Bak burada bisikletler falan var ya. Oo bak bu bisiklet güzelmiş ha. Şöyle bir yerden geçiyoruz. Oğlum umarım ya umutluyum ya. Baksana şuraya, pis su akıyor ya. Bildiğin pis yeşil lamp.
Yani burası hani iğrenç bir yer.
Yol yok ablam orada. Yol yok abla. Bu taraftan geçecek. Abla tezgahın önünden geçilir mi ya?
Evet, ben de ona bakmıştım eskiden.
Ne istiyorsun abi buna? 20 falan değil ha. 30 lira.
Seçiver, ayrı ver, seçiver, ayrı ver parçanı.
Aa, bu neymiş ya? Bir kart okuyucu ama çözemedim.
<laughs> Hayata döner mi?
Evet, tamam. <laughs>
Döner mi?
Çok zor. Flamingo'nun makası gördüm.
HTC'nin maket mi şey mi onu çözemedim. Bakalım. Yok lan, anakartı var. Bataryası da var. Bak içi böyle. Bu şekilde. Eyvah eyvah. Şöyle yerine koyalım da.
Şu satılıyor mu? Hangisi?
Hepsi her şey satılıyor. Bak bir tane. Ne istiyorsun abi buna? Ha bunu.
Efendim abi söyle.
Ne istiyorsun abi Pormenge?
Onlar 20 lira. Sağlam onlar. Abi bunu çalışıyor.
Ona bakabilir miyim abi?
Çalışıyor.
Bunların fiyatları ne kadar?
İçi açılmış ya.
Hayır.
İçi açılmış.
Orası.
Çok güzelmiş ha onlar.
Evet.
Makine bile var lan. Sigara makinesi. Kırmadan.
Dur iki tane var bende bak. Kablo da var orada. Var mı orada? Yok mu? Var.
Ne istiyorsun abi Pormenge?
Beyaz olan 50, mavi olan 40. Mavi olan 30 olur.
40 mı? İstanbul'a geçmişsin abi ya.
Öbürü de sana 40 olur.
Çok şey olmuş abi ya.
Ya 30 lira çok para mı lan, sen de konuşuyorsun.
Abi sana yemin olsun İstanbul Kadıköy Bit Pazarı.
Lan bir dürüm istiyorum 35 lira lan, bir dürüm.
Kadıköy Bit Pazarı'ndan geliyorum.
O da dürüme benzemiyor yani.
10 liraya satıyor adam.
Dürüm değil yani.
Aynısı.
Kebap değil yani.
Sen de haklısın abi, evet.
Ben 500 lira yer kirası veriyorum.
Nasıl?
500 lira kira parası veriyorum.
Ekranı yanmış. Evet abi, kiralar falan da uçtu ya, her şey. Her şey pahalandı ya.
Bornova Osmanlılara vereceğim. Modern insan. Bu ne biliyor musun? Baba şuna haline bak. Şuna bak. Hep boşaltmışlar. Aa, buralara atmışlar.
Bu şey
Bunlar yobaz yobaz. Yobazlar bunlar. Bak, kültürsüz insan. Bunu kültürlü insan gördüğü zaman 3 liraya almaz mısın sen? Bak hediye mukabilinde arkadaşına da verirsin. Anladın mı? Bunu ay 3 lirayla hemen sevindirmişsin bunu. Bunlar da öyle bir duygu yok. O orta kesim.
Bak şey aslında kışa bot kardeşime gel. Bak şu bot çok güzel, sağlam duruyor. Şuradaki.
Hayatta giyilmez.
Giymez değil mi? Ama burada da kış olmuyor değil mi İzmir'de fazla öyle? Bir yağmur yağıyor.
Yani o yüzden. <laughs> Ona göre bot var zaten.
Gel ne yapalım ya? Şuradan şöyle dolanalım gel. Efe ne istiyor acaba? Güzelmiş ya.
O ne kadar eski.
Eski model mi? Eski model mi diye bakıyorum da.
Eski.
Yeni modelse alınır. Ha eskiymiş ya. Eski model var. PlayStation 2. Aa şu ne lan?
Aa evet, çok mantıklı bir şeye benziyor. Ne o?
Size sormadım oğlum, siz kadınsınız. Ben ne bileyim onun ne olduğunu.
<laughs> Dur biliyorum sanki bunları. Bunlar tırnak için değil mi lan? Bu ne be?
Bir şey taranıyor ama bak bunun burasına takıyorsun. Şurasına.
Bebeklere böyle şey yapıyor ya tırnaklarına. Sanki ona benzettim.
Şarjı falan da var, kutulu. Neymiş? Yazmıyor üstünde. Üstünde yazmıyor. Oğlum her şey var lan.
Bir şey söyleyeyim, bunun aynısına benzer işte benim o sana attığım var ya.
Ha.
Ona benziyor işte. Bu manikür setine benziyor.
Tencere, tava, ütü, hoparlör, motosiklet kasası. Chivas'ın bir şişesi bile var ya.
Neden bunlara bakıyorsun?
Bunlar çok Letgo'da satılıyor, o yüzden kar ediyorsun.
Bu ne kadar usta?
Mekanizması sağlam mı bilmiyorum ama. Priz var mı lan burada acaba? Burada priz ne arasın, o da doğru.
Yani.
Oğlum bir şey değil mi? Çok diri duruyor ya makine.
Ağır mı?
Ha?
Ağır mı?
Abi ne istiyorsun buna? Duymadı.
Ha bu ölü. Bu ölü, bu gidi.
Onun hiçbir şey yok.
Şu ileriye doğru gidelim bakalım. Şuraya doğru bak. Şurada elektronik eşyalar falan var. Şartellerin şeyleri bile var.
Noktasını bildiğimiz için
Nerede?
Değil mi? Bunlar sanki böyle patlayacak da şişmiş gibi.
Şişmiş şişmiş bunlar, şişmiş.
Bakayım mı?
Hepsi şişmiş.
Sana 60 lira.
Bitik pilleri. Evet, hepsi şişik bunların.
Bataryası inanılmaz şiş.
Ne istiyorsun abi buna?
50 olur abi. Fazla zorlamasa sevinirim ben.
Evet abi. İçi dolu mu diye şey yaptım da ondan ya.
Oğlum ya.
Abi çok yaptım, çok açtım da %90 bir ihtimal hepsinde iCloud oluyor ya.
Olur abi.
Ben İstanbul'da da çok aldım, şey yaptım. Adam dedi ki iCloud yok kardeşim, güven bana. Gittim evde işte her şeyini hallettim, bir bakıyorum iCloud çıkıyor karşıma.
Doğrudur kardeşim. Zaten iPhone'un yani özelliği o ya.
Yani adamlar öyle bir şey yapmış ki iCloud imkansız bir şey yani. Samsung Android gibi değil yani.
İstanbul'da kırıyorlar ama onları.
Kıranlar var da abi, düşük modeller olduğu için adamlar uğraşmıyor yani.
Tabii kurtarmaz.
Elini bile sürmüyor.
Maliyet.
Hani iPhone 11 falan değil.
Ya sen parasını verdikten sonra kırar adam.
Ya kırıyor, parasını verdikten sonra kırıyor.
Ama 400 liraya kırıyor adam. Adam benim bildiğim iPhone'lar 400 liraya kırıyor. Ben öyle biliyorum ama.
Senin yanında Samsung şey var mı?
Neyi? Powerbank.
Kablosu.
Şu anda. Yok.
Yanında yok mu?
Hayır.
Denerdik.
Ama ne kadar çalışıyor?
Hı?
Ne kadar çalışıyor?
Samsung yok mu ya yanında şey?
Bir şey söyleyeyim mi? Bu çok dolu gibi.
Samsung değil mi vardı bir tane?
<laughs> Çok dolu gibi.
Bakayım. Ne istiyorsun abi buna?
Lenovo mu?
300 lira kardeşim.
Ama neyi var?
Windows Vista mı? Pentium lan.
Yani
15 yıllık makine.
bu zaten eski. Nesi var acaba?
Ya anakart yanık ya da bozuk yani. İkisinden biri. Şunu bir tutsana, şunu bir çekeceğim ya.
Ne?
Şunu bir tut şöyle. Hepsi eski ütü. Şu boya şeyi.
Bu ne kadar? Duvarlara boyamak için.
Araba boyası. Araba boyası için onlar. Şu çanta güzele benziyor ya.
Çalışıyor mu? Şeyi fermuarı.
Ha, her şey güzelmiş lan. Reis ne istiyorsun çantaya?
20 lira.
Alayım mı ya şeylerimi falan koymaya?
Bir dakika.
Şey falan da iyi ama ha.
Kontrol edelim onu.
Ama var ya zaten tam, değil mi?
Ne?
Çantam var değil mi zaten?
Yedek olsun istersen alabilirsin yani.
Ama büyük bu biraz daha değil mi? Ondan diyorum.
Olabilir. 20 lira dedi. Yani çok da para değil sonuçta. Ve herhangi bir yırtık bir yeri falan da yok. Normal düzgün çanta.
Ya bu var ya şimdi küçük, bir de bu biraz daha büyük geldi bana ya.
Almıyor mu çantayı?
Bir bakacağım abi. Eğer alırsam aldıklarımı içine şey yapacağım. İçine sıvı mı girmiş bunun ya?
Dede kutuyu nereden aldın?
Ne istiyorsun abi buna?
Buradan mı aldı o ya? O kutuyu oradan mı aldın?
Ne istiyorsun abi buna?
100 lira.
Çok eski değil mi bu da?
Ona da at 2 lira.
Dur şunu bir şuna bakayım.
Çalışmıyor onlar.
Biliyorum biliyorum, ben uğraşıyorum tamir işiyle, ondan şey yapıyorum ya. Windows 7 var. Bu ne kadar?
Ne abla?
Buna ne istiyorsun reis?
O da gelsin bir dakika.
Tamam.
Ona da 100 mü 200 lira.
Tamam bir gelsin de abi.
Bunu biliyor musun fiyatını?
Bilmiyorum abi. Bekle 5 dakika.
Tamam.
Kaç para? Sigara. Neymiş o? Sigara. Ver 200 lira.
Açılmadı.
Doğru söylüyorum. Bilmediğim bir çektim atıyor. Kaç para? 250 lira o takım. Takımın nerede? Orada bak şişeleri şişeleri.
Bunlara baktık biz de.
Evet.
Şunu da şey için dedim, kahve için. Kahve koymak için.
Çok güzel lan. Aa şeyi bakayım. Bunu bir temizledin mi? Güzel. Bak. Şeyli yani.
Ne kadar acaba?
Öyle. Ne kadar reis?
Ver 10 lira.
10 lira.
Ne diyorsunuz?
Çok mu? Bakayım içi.
Ya temizlenir ya.
Temizlenir ya bu temizlenir. Temizlenmez mi?
Cam yani bir de bu.
Evet yine koy.
<laughs> Vay be. Abi laptop daha ama bu Casper'ın
Parça 5 lira.
ölü.
Parça 5 lira.
Ya
Casper'ın ya eski modellerinden.
Benim eski depoya geldin ya baba sen. Ha orayı, o demir yolunu oraya park et. Demir yolu, demir yolu. Demir yoluna boş ver gidelim.
Kral ne istiyorsun buna?
Ha tamam, oradan aç 250. Ha oraya da koyabilirsin.
Tüh be. 100 lira, 100 lira olsaydı alırdım ya. 250. 250 istedi.
senin evde aparatların yok mu zaten? O daha mı büyük?
Ya şimdi İstanbul'da da şey yapmak istiyorum ya.
0870 lira.
Biliyorum abi fiyatlarını. <laughs> Size de hak veriyorum yani. Ya şimdi hepsi bütün parayı da buna vermek istemiyorum abi ya.
Alacaksan yardımcı olurum sana. Fiyatta bir şeyler yaparım sana.
Telefonlara da bir bakayım.
Ne o?
Bunlar hep parça niyetine değil mi? Şöyle bir şey basmadan geçelim.
Kolay gelsin.
Ne buldun? Aa, çok
Bak ne var?
O ne?
Ne bu, ne biliyor musun?
Aa, bu şey değil mi?
Televizyon. Şeylerin arkasına takılıyor televizyon. Ne kadar bu?
Koltukların arkasında.
Çalışıyor.
Hangisini istiyorsun ki, anlamadım ben bir şey.
Tam tofaşlık ha. <laughs> Vallahi yemin ediyorum tam tofaşlık.
Ne kadar acaba?
Ne kadar bu ayakkabı abi?
Ne istiyorsun abi buna? Hayata döner mi ya bu?
Ben dedim ama ilk geldiğimde.
Şöyle de etrafı da göstereyim mi? Şu şekilde.
Evet. Paramparça. Evde bir sürü tablet var. Keşke buraya getirip satsaydım.
<laughs> Look.
Bu çok güzel şeye geliyor.
Ona ne oluyor ki?
Tava abi, fırın O 1500 abi.
Ne istiyorsun abi buna? Arkadaki?
Öbürü 1300 abi. Niyetim varsa ikram olur abi. İkisi de alüminyum kadrodur abi.
Ha, güzelmiş ya. Ne kadar abi şu saat?
Şimdi onun yanındaki çok güzelmiş.
Şu da güzel bak.
Bu 100 lira kardeşim.
Şu yandaki?
Bak alttan da fiyatlar yazar ya.
Ha, altında mı yazıyor? Abi 55 lira yazıyor.
Evet.
Ha, kordonu bak şu benim elimdeki gibi olsaymış güzelmiş ya.
Bak senin saatlerine, şu senin saatine benziyor.
Evet, benimkine yakın.
Benim de bunlardan çok var zaten.
Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Onları kapattı, şimdi de onları.
Ne istiyorsun abi şu şeye, makineye?
Turboya mı?
Turboya.
Turboya ne isteyen lan? Lan! Turboya ne isteyen diyor.
400.
Bir tanesi yeter ya.
Kâr yapılır ya.
Abla o turbo sağlam bak. Göbekte.
Düşündüm de kâr edilir mi diye.
Sen kaç vereceksin?
Düşünüyorum işte.
Geçen birine verdim. Geçen dedim bundan bir ay önce falan iki tane böyle internet atmış. Birini 800'e vermiş, birini 850'ye vermiş. Çocuk geldi gene abi turbo varsa çıkarsa beni ara.
Ben alsat yapıyorum abi.
Aramadım bile.
Ben alıyorum satıyorum, yapıp satıyorum ya.
He? İşte ben de sana ne diyorum, o da satmış. Onlar da yapıktı. Bu turbo yapık sağlam.
O ağırlığı ne kadar şu an onun?
Nasıl ağırlığı?
Ağırlığı.
6 kilo filan. 6 6 6 ile 6 ile 5,5 arası.
Tamam. Götürülür yani. Tamam abi, hadi görüşürüz. Abi şuradaki telefon ne istiyorsun?
Telefon ne kadar olur?
6 Plus. Ne istiyorsun abi buna?
100 lira.
Gamze.
Ne kadar diyor?
100 lira. Döner bu hayatı. Ama iCloud vardır.
Makinenin fiyatı ne kadar?
200 lira.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Bit pazarında şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bak bak nasıl yere bit pazarı kuruluyor. <laughs> Şöyle de göstereyim. Burası ne diye geçiyordu ya buranın semtin adı?
Burayı bilmiyorum.
Burayı bilmiyoruz ama <laughs> oğlum adı ne lan buranın semtin?
Burayı bilmiyorum.
Ya işte böyle bir yerde, bir yolun yanında işte ya burası. <laughs> Abi harbiden cahiliz ya, bilmiyorum. Dur sorayım lan. Abi bu semtin adı ne diye geçiyor buranın?
Burası Tepecik.
Tepecik diye geçiyor. Tamam.
Ne nasıl tepecik? Lan tepecik daha üstte ya.
Tamam, Tepecik diye geçiyorum işte.
Buna bakalım ne?
Tepecik'te geliyorsunuz İzmir'de oturanlar için. Bu yolun karşısında İzmir'den işte oradan öyle oradan böyle böyle bir şekilde geliyorsunuz, giriyorsunuz.
Gel gidelim gidelim.
Hadi biniyoruz mu? Nereye gidiyor bu?
Devam edelim.
Dur lan vereyim ben.
Ne kadar alacak? Sordun mu?
Nereye gideceğiz?
Bornova tarafına gidiyorsa ineriz. Halkapınar tarafına ineriz. Halkapınar'da.
Nereye ineceğiz diyeceğim işte.
Halkapınar'da ineceğiz.
Abi iki tam bir öğrenci Halkapınar ne kadar? Şöyle vereyim abi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bit pazarından aldığım bir tablet var. Orada titreşim veriyor ama hiçbir şekilde açamıyor. O gün de yanıma powerbank almamıştım. Şu an sizinle ilk defa deneyeceğim. Şimdi ulan inşallah açılır lan. Bunun direkt şeyi değişir yani. Bir arkası temizlenir. Bir de camı değiştim mi tamam. Powerbank'in içinde var değil mi? Var var. 3 tık. Bak şu an geldi lan. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şu an şarj oluyor. <laughs> Etti lan.
Şu an sıfır.
Power'a basacağım.
Açıyor mu?
Geldi. Galaxy Tab.
Göster.
Gözüküyor mu acaba ya?
Bilmiyorum. Aa, gözüküyor. Tamam.
Şu an bakalım. Samsung işareti de geldi.
Evet.
Kaç para vermiştik? 50 TL mi?
Galiba.
50 TL civarında bir şey vermiştik. Kilit varsa bir şekilde açarız ama kilit yoksa da sadece camı değişerek. Şu an bunun evet kilit yok ve geldi.
Geldi mi? Kilit yok. Ah.
Geldi. Şu şekilde bir tane kız kardeşimizin tabletiymiş. Gözüküyor mu şu an?
<laughs> Gözüküyor.
Yani <laughs> bakayım kaç GB, çok merak ettim. Ayarlar. Ya 50 TL'ye şöyle bir tablet aldık. Bunun şeyi nerede? Kaç? Bunun şeyi nereden bakabiliyoruz? Ha, hafıza. Ha, 8 GB depolama alanı varmış. Yani 8 GB bir şeyi var. Böyle bir tablet. Sadece camı değişerekten İzmir Tepecik Bit Pazarı'ndan aldığımız tablet, Samsung tablet. Şansımız yaver gitti ve çalıştı. Şanslıyız bu konuda. 50 TL'ye yakın bir para vermiştik. 50 miydi, 40 mıydı?
50.
Tam 50. Öyle bir para vermiştik. Kız arkadaşım da bazı şeyler almıştı ama onları göstermeyeceğim. <laughs> Makyaj falan yani. Makyajdan ne anlıyorsun yani? Makyaj alınır mı? Neyse. Böyle bir tablet aldık.
Yapıyoruz günlük hayatımızda. Aa. <laughs>
Yani şunu 150-200 lira bir karımız olacak yani. Şöyle söyleyebilirim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.